Evet, herkese merhaba. 9 hafta var ligin bitmesine, 6 puanlık fark Fenerbahçe ile Galatasaray arasında. Fenerbahçe'nin Ankaragücü karşılaşması ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Galatasaray Ankaragücü'nden daha zorlu bir rakip Kayserispor karşısında 6 tane gol attı ve çok erken çözdü oyunu. Özellikle Icardi'nin performansı, orta sahanın performansı, aslında kalecinin, stoperin, orta sahanın ve forvetin performansı, o dikey grubun performansı sıra dışı. İkinci yarının başından beri bu böyle. Belki daha öncesinden beri böyle. Fenerbahçe ise bir hayli zorlandı. Zorlanıyor Fenerbahçe, bocalıyor. Ancak burada bunu anlatmak için gelmedim karşınıza. Burada anlatmak istediğim şu. Fenerbahçe Ankaragücü karşılaşmasını eğer çok erken koparmış olsaydı, yani 1-0, 2-0, 3-0, atıyorum 4-0 olsaydı bu kadar makbule geçmeyecekti. Neden? 1. Fenerbahçe ön tarafta çok net 9 numara nokta santrforu yok. Dolayısıyla başkalarının sıra dışı işler yapmasını bekliyor. Kimin? Arda Güler'in, kimin? Valencia'nın, kimin? İrfan Can Kahveci'nin veya Ferdi'nin. Şimdi bu maç özelinde de herkesin sıra dışı işler yapmaya çabaladığını gördük. Mesela Emre Mor oyuna girdikten sonra driplingleriyle içeri girdi, pasını verdi, İrfan Can düştü, hızlı bir atağa çıktılar ve Ankaragücü golü buldu. Yani işler birdenbire sarpa sardı. Birdenbire büyük bir hayal kırıklığı yarattılar. Sonra oyuna İrfan Can Kahveci'nin ciddi şekilde ağırlığını koyması, penaltı aldırması, ardından Crespo'nun attığı goldeki performansı ve maçın 1-0'dan 2-1'e kısa bir süre içerisinde dönmesi daha iyi bir sonuç verdi. Yani 4-0, 5-0 erkenden maçın kopmasından. Neden? Ciddi bir birliktelik, motivasyon ve hedefe yürüme. Bu anlamda Fenerbahçe için bu akşamın hayırlı bir 2-1'lik galibiyet olduğunu düşünüyorum. Gerçekten de futbol böyle bir oyundur. Her şeyin bittiği anda bir geri dönüş yaşarsınız. Ondan sonra yolunuza devam edersiniz. Ne var ki Galatasaray'ın çok sıra dışı bir üstünlüğü, takım olarak çok sıra dışı bir üstünlüğü olduğu kesin. Ama bu 6 puan hiç belli olmaz. Oynanacak büyük maçlar var. Özellikle Beşiktaş-Galatasaray maçı, İnönü'de oynanacak maç ciddi bir belirteç olacak. Trabzon'da oynanacak karşılaşmalar da özellikle Fenerbahçe için aynı anlama geliyor. Zor ama sonucu belirleyecek cinsten. Güzel bir lig olacak mı son 9 hafta bilmiyorum ama hakem kararlarından ortalık birbirine girecek kesin. Çünkü hiç kimse hiçbir kararı hiçbir şekilde beğenmiyor ve beğenmeyecek de. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.